Çok çalıştığını belli et.
Bu da bitti.
Projeni sun. Sevimli ol. Duygularını belli etme.
Ama
Ağlama. Seviş. Gülümse. Boyun eğ. Düzenli ol. Hanım ol. Sakin ol.
Düzenli ol.
Uyu.
bana kalsa. Aa, bak bunu hiç düşünmemiştim. Belli bir toplum içinde yaşıyor insan. Tabii o toplumun sana dayattığı bazı kurallar var. Ay norm mu diyorlar neydi?
Bir de harbi dokunacak diye ödü kopuyor vallahi. Ama ben çok yufka yürekliyimdir.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Buradan çıkınca seni sürüm sürüm süründürmezsem ne olayım? Ay! Ay! Allah'ım! Ay Allah'ım! Neydi benim günahım ya Rabbim, benim başıma gelenlere bak.
Canım öyle deme. Adamcağız öyle çocuk bokuyla uğraşmaya alışık değildir.
Sen alışıksın ama.
Tabii. Başka bir hayat var mı sence?
Bilmem. Belki vardır.
Bence ölünce mi anlıyor?
Ben karar verdim, burada kalacağım.